Maymun Macerası. Bir zamanlar, tropikal bir ormanda bir maymun yaşarmış. Bu maymunun adı Momo'ymuş. Momo, ormanın en neşeli ve maceraperest maymunuydu. Bir gün, Momo ormanda dolaşırken dev bir muz ağacı buldu. Ağaç, en büyük, en parlak ve en lezzetli muzları üretiyordu. Momo, muz ağacına yaklaştı ve "Oho, bu ne harika bir muz ağacı," diye düşündü. Ancak, muzlar ağacın en üstünde, gökyüzüne yakındı. Momo, o kadar yüksekteydi ki, muzları almak için bir fikir bulması gerekiyordu. Momo, arkadaşı Titi'yi çağırdı. Titi, en akıllı maymunlardan biriydi. Momo ona, "Titi, bu dev muzlara nasıl ulaşabiliriz?" diye sordu. Titi, düşünmeye başladı ve sonra bir fikir buldu. "Neden bir maymun yığını oluşturmayalım?" dedi. Momo ve Titi, diğer orman arkadaşlarını çağırdılar ve bir maymun yığını oluşturmak için bir araya geldiler. En güçlü ve en dayanıklı maymunlar tabanı oluşturdu, diğer maymunlar birbirinin omuzlarına tırmandı. Sonunda Momo en üstteydi ve dev muzlara ulaşmak için elini uzattı. Ancak tam o sırada Momo'nun burnunu kaşıyan bir sinek belirdi. Momo kaşımaya odaklandı ve dengesini kaybetti. Tüm maymun yığını alt üst oldu ve ormanda komik bir kargaşa başladı. Momo ve arkadaşları güldüler ve eğlenceli anların tadını çıkardılar. Momo, dev muzları alamamış olabilir ama birlikte geçirdikleri eğlenceli zamanın daha değerli olduğunu fark etti. Ve böylece ormanın en komik maymunu olan Momo, arkadaşlarıyla birlikte maceradan maceraya koşmaya devam etti. Kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın.